Değerli müşterimiz, otuz yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir cuma günü diliyorum. Haftanın bu son işlem gününe başlarken global piyasalarda genel olarak negatif bir e, havanın olduğunu görüyoruz. E, tüm vadeliler e, her coğrafyada e, eksi e, olarak seyrediyor. A B D vadelileri Nasdaq eksi sıfır nokta yedi olmak üzere e, genelde e, eksi, Avrupa'da DAX yüzde bir nokta bir eksi. E, Uzak Doğu ise daha e, az e, eksilerde ama e, pozitif olan bir vadeli hisse piyasası görünmüyor. Ama asıl olan ve gerçekleşen e, tahvil piyasalarında arkadaşlar, bunu birkaç seferdir yine bu hafta hatırlatmaya çalıştım. E, tabii ki bugün itibariyle ulaştığımız oranlar e, A B D on yıllıklarında yüzde dört nokta yirmi beş. iki bin sekiz e, global finansal krizden bu yana Amerika'da e, on yıllıklar için gözüken, e, görünen en yüksek faiz oranı. E, dün faiz oran, bu faiz oranı gerçekten çok önemli arkadaşlar. Biz dediğim gibi kendimizden, e, <clears throat> tüm dünyadan bağımsız e, hareket ediyormuş gözüksek de bunun da eninde sonunda bize ucu dokunur. E, çünkü global finansal sistemin diğer kısımlarını çok fazlasıyla etkilemeye ve sıkıştırmaya başlayacak e, rakamlar bunlar. E, A B D bank, e, sistemindeki bankalar için negatif, emeklilik fonları için negatif e, ve tüm bu sistemi birbirine bağlayan teminat ve repo mekanizması için de negatif bir e, gelişme e, açıkçası. E, bu e, son bir iki ayda ben bunu Kasım ve Aralık'ta çok daha fazla konuşulacağı ve global sistemin bu yüzden biraz daha sıkışabileceği e, konusunda endişelerim var. E, bir hafta öncesine kadar e, <clears throat> Fed politika faizinin iki bin yirmi üçte yüzde dört buçuk olarak peak edeceğini e, fiyatlayan e, piyasalar bugün itibarıyla yüzde beş olarak fiyatlıyor. Yani Merkez Bankası'nın tüm bu olanlara rağmen e, faizleri daha yüksek bir noktaya çıkaracağını fiyatlayan bir piyasa içindeyiz. Gerçekten e, tüm bu olanlar e, tarihi gelişmeler e, açıkçası.
E, o yüzden dediğim gibi tahvil piyasasında olanlar daha önemli gözüküyor ve bunun da işte e, genel risk iştahı konusunda etkilerini e, muhakkak Kasım ve Aralık'ta daha fazlasıyla görüyor e, olacağız. E, biz e, içeriye döndüğümüzde Merkez Bankası piyasaları biraz da şaşırtarak e, yüz yerine yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi e, yaparak politika faizini on buçuğa indirdi ve buna benzer bir indirimle artık faiz e, indirim e, yolculuğunun sonuna geleceğimizin sinyalini verdi. Yani kabaca zaten tek haneler hep e, bahsedilen e, rakam Sayın Cumhurbaşkanı tarafından da yüzde dokuza e, indirilerek herhalde e, bundan sonra uzun bir süre Merkez Bankası'nın kenarda seyirci olacağını e, biz de seyrediyor olacağız. Çok fazla yorum yapmak zorunda kalmayacağız. Normalde e, ne olurdu? T L biraz değer kaybederdi. T L'de hiçbir değer kaybı yok. Çünkü tamamen e, dış piyasadaki dolar e, T L'ye ulaşım zayıflığı yüzünden e, zaten e, yabancıların T L'ye karşı bir pozisyon alması. Evet, Merkez Bankası e, gevşetici bir politika izledi. O yüzden bizde T L zayıflar e, gibi bir e, alternatifleri yok. Yani bunu yapmaya çalıştıklarında geçmişte e, çok fazla ağızları yandığı için bunu yapamıyorlar. E, İç tarafta da herhalde çok ciddi talep olmadığını düşünüyorum ben e, açıkçası e, bu noktada şu, şimdilik. E, o yüzden e, kurda herhangi bir hareketlenme yok. Yani çünkü sonuçta dün yapılan faiz art, e, indirimi geride kaldı ama hani önümüzdeki ayda yüz elli baz puan daha yapılacağını biliyorsunuz. E, yani forwardların bunu biraz daha ciddi fiyatlamasını beklerdim. Orada da bir hareket yok. E, değişik bir e, döviz piyasası dinamiği içindeyiz. Yani o yüzden de ben şeyi düşünmeye başladım. Artık Mer- Merkez Bankası faiz e, rakamına biz çok fazla odaklanıyoruz. Aslında politik aracı e, kur korumalı mevduat oldu e, gibi geliyor bana biraz. Yani onun üzerinden e, her şey dizayn e, ediliyor ve o sistemin yürümesi e, üzerinden kurun da çok ciddi bir şekilde o yüzden artmadığını düşünüyorum. E, tabii e, yine bizde dış ticaret açığı tarafında, yani gerçek döviz ihtiyacını yaratan noktaya baktığımızda e, oradaki en önemli ödemeler e, enerji tarafında. Yani enerji tarafında da gerçekten bize e, tanınan bir avantaj varsa ödemelerin önümüzdeki dönemlere arttırılması, yani şu an ödememiz gereken, bu aylarda ödememiz gereken paraları Yani geçen sene mesela BOTAŞ ciddi şekilde e, para bulup ödemek zorunda kalıyordu. BOTAŞ'ın ihtiyacı piyasadaki döviz ihtiyacını arttırıyordu. E, bu olmadığı zaman daha sakin olduğunu tahmin edebiliyoruz. Ama dediğim gibi bu o tarafta elimizde hiçbir done veri yok. Sadece böyle olduğunu tahmin etmekle e, bir fikir geliştirebiliyoruz. Ama dediğim gibi yani bu böylesine e, dünyadaki faizlerin arttığı e, ve politika faizlerinin de daha artabileceği e, bir ortamda e, bizim e, <clears throat> e, faiz politikamızı gevşeterek devam ederken kuru e, bu şekilde bırakabilmek gerçekten mucizevi e, geliyor bana. E, tabii biz de hep ne deriz? T L'nin öngörülebilirliği önemli. E, ihracatçılar açısından, iş yapanlar açısından çok e, önemli bir nokta. Herkes e, önümüzdeki dönem e, üretimi yapacağı, e, yapmak için alacağı malzemenin fiyatını belirlerken vesaire önemli. En büyük risklerden bir tanesi dediğim gibi burada T L'nin e, öngörülemez bir şekilde değer kaybetmesi. E, ben normalde biraz daha hızlı değer kaybetmesini beklerdim. O olmaması önümüzdeki dönem enflasyon tahminleriyle ilgili e, daha iyimser olmamızı sağlıyor açıkçası. Yani oradaki en büyük risk e, bu arkadaşlar. Yani T L yine zayıflamaya başlarsa hızlı şekilde e, önümüzdeki dönem e, ki enflasyon tahminleri tutmaz. E, e, o yüzden dediğim gibi bizde herkes e, dolar T L'ye bakıyor. Oranın sakin olması e, risk e, iştahının e, hisse tarafında e, devam etmesini sağlıyor. E, o yüzden biz pozitif e, ayrışıyoruz. Ama bu tüm dinamiklerin e, çok doğal olmadığını tekrar hatırlatmakta fayda e, görüyorum. Çünkü biz de e, tamamen e, dünya piyasasından kopuk e, şekilde e, hareket edemeyiz. E, borsa tarafı son üç senede e, ciddi para bazının art, e, artmasıyla, yerli yatırımcıların e, daha fazla kontrolünde olmasıyla daha az volatil gibi, gibi gözüküyor. Ancak e, sonuçta sistemin diğer oyuncularının, yani borsa dışı oyuncularının, borç bulmak zorunda olanların, şirketlerin, bankaların vesaire e, dövize aksesleri bu aritmetik içinde, yükselen faizler içinde daha zor ve daha kısıtlı olunca biz de biz bu sıkışmayı e, bir noktada hissetmeye başlayacağız. İşte o zaman risk iştahında azalma olabilir ama hani dediğim gibi şu anda biz e, global verilere ve donelere bakarak bir şeyler söylemeye çalışıyorum ben size.
E, bunu iç piyasada e, işte kredi tarafında hissediyoruz. İşte faizlerin <clears throat> aşağı gelmesi, tabii ki e, faiz T L ile e, borçlanabilenler için harika bir durum. Yani T L borçlanabilen gidip borçlansın zaten ve para harcasın. Yani aksi takdirde yani biz borsa dediğimiz tüm toplam finansal sistemin ufak bir kısmı. E, bundan herkes de faydalanıyor. Yani birçok insan parasını e, e, hala bankada T L olarak tutmaya devam ediyor. E, oranın çok e, negatif bir alternatif olduğu zaten ortada. Yani parayı bankada tutmak, o paranın bu ucuz faizlerle başka kaynak arayanlara aktarılması, yani bir zenginlik transferi dediğimiz e, olay gerçekleşiyor. E, o yüzden herkes şu anda e, en azından yapabilen, anlayabilen, e, biraz bakabilen e, borsa tarafına e, ilgileniyormuş gibi gözüküyor. Ama hala bunun çok küçük bir kısım olduğunu unutmamamızda e, fayda var. Ve ben e, tüm bu hareketlerin iki bin on sekizden beri Türkiye'deki toplam para arzının iki buçuk trilyon liradan yedi buçuk trilyon liraya çıkmasında e, çok önemli bir ve en önemli hatta faktör olduğunu düşünüyorum. Yani onun dışında çok fazla komplo teorisi aramaya gerek yok. E, para piyasada bollaştıkça dediğimiz gibi farklı varlıklara gidiyor. Yani borsada bunlardan bir tanesi. E, Türk halkı da kurumları da yavaş yavaş bunu anladı. Burada e, alokasyonlar daha arttı. Yabancılar riski görüyorlar, çıkıyorlar. Biz ise onların yerini dolduruyoruz. Daha değişik dinamikte e, bir e, borsa oldu. Ama bu, bu yine de temel e, verileri e, göz önüne almamızı e, gerektirmiyor. Her zaman bakarken yine hangi sektörler daha iyi perform edecek, onlara iyi anlamamız gerekiyor. Tüm bu olanlar içinde gerçek dinamikleri daha zayıf olan şirketler daha kötü e, perform ediyorlar. İşte demir çeliklerin global konjonktürden dolayı, yine petrokimyada Petkim'in global konjonktürden dolayı önümüzdeki dönem karlılıkları e, daha düşük olacağı için geçmiş dönemlere göre hisse performanslarında düşüş görüyoruz e, açıkçası. E, bankaları da şöyle tekrar özetleyeyim. Tabii ki bankalar için şimdi bankalar bugün itibariyle sizlere ve bizlere verdikleri mevduat faizlerini hemen buna göre düzeltecekler. yüz elli baz puan aşağı gelmiştir. Tabii ki kredi fiyatlandırması biraz yavaş oluyor. Ee, B D D K ve işte siyasi iktidar tabii ki bunun bir an önce aynı şekilde ticari kredilere de yansımasını istiyorlar. Genelde o biraz daha gecikmeli olur ama bu bankalar için bir avantaj. Ama bu yaratılan avantajın da bir an önce tabii ki kredi kullanacaklara geçirilmesini istiyor. Özellikle ticari kredi kullanacaklara.
E, bunu söylüyorum. Normalde bu yüz elli baz puanlık indirimin e, çekirdek e, banka marjlarını dördüncü çeyrekte de ve birinci çeyrek iki bin yirmi üçte de ben pozitif etkilemesini beklerim. Hatta hani bir yüz elli baz puan daha bekliyoruz ya, dokuza inecek. O aslında birinci ve ikinci çeyrekte biraz daha banka kârı düşüşünü, enflasyon düşüşünden dolayı kaynaklanan biraz daha hafif de olsa dengeleyeceğini e, tahmin ediyorum açıkçası ben. E, bankalar için pozitif ama ben makro tarafta aslında baktığınızda resimde arka tarafta biriken riskleri düşündüğünüzde yani bunun direkt bir banka al, normalde faiz indirimi bunu gerektirir. Ee, önerisi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi e, şu andaki olan fiyatlamaların özellikle e, döviz tarafında çok normal sebeplerden olduğunu düşünmüyorum. E, yani bu da önümüzdeki dönem bankalar için e, riskler getiriyor olacak. Devlet daha ucuza borçlanıyor olacak. Bu pozitif bir şey devlet açısından, daha ucuza borçlanıp o ucuza borçlandığı parayı harcıyor olacak. E, bu <clears throat> ucuza borçlandığında, yani yüzde onun altına borçlanmaya başladığında beş seneliklerde, on seneliklerde yüzde ona yakınlarda borçlanmaya başladığında ne olacak? Bunu alanlar önümüzdeki dönem e, karlı çıkmayacaklar, hatta zararlı çıkacaklar. Bunlar da önümüzdeki dönem bunları alanların bilançolarına yansımış riskler olarak düşünmekte fayda var. Biliyorum biraz daha orta ve uzun vadeli bir öngörü e, bu. Günümüz veya önümüzdeki haftanın fiyatlamasını çok çabuk etkilemeyen şeyler değil ama e, bu tam bu anlattığım sebeplerden de yabancıların Türk bankacılık sistemine çok fazla ilgi duyacağını ben düşünmüyorum. E, açıkçası olan hareket dinamikleri çoğunlukla yerli oyuncuların e, yarattığı e, volatilite diye düşünüyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi hafta sonları.
Herkese günaydın. E, piyasaya baktığımızda yükselişler kademeli şekilde hafif devam ediyor. üç bin dokuz yüz seviyesinde bir kapanış gerçekleştirdik. Genel olarak e, küresel piyasalarda olumlu şekilde ayrıldığımızı söyleyebiliriz. Endekste yeni güne yatay başlayacağını düşünüyoruz. Hafif pozitif. Yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi durumunda <clears throat> özür dilerim. üç bin dokuz yüz kırk seviyesini takip ediyor olacağız. Burası direnç noktamız olacaktır. Bu noktanın üzerine çıkması durumunda yine hedeflediğimiz kademeli olarak kısa vadede hedefimiz olan dört bin seviyesine doğru yükselişleri sürdüreceğini düşünüyoruz. Olası bir geri çekilme yaşanması durumunda üç bin sekiz yüz elli kırk seviyesi, özür dilerim, daha destek olarak takip edeceğimiz seviye olarak karşımıza çıkacaktır. Bunun altında da beş günlük ortalama olan üç bin sekiz yüz yirmi seviyesini takip ediyor olacağız. Kısa vade hisse bazında bakacak olursak e, biz yine ön planda tutmaya devam ettiğimiz Tüpraş'ı ön planda tutmaya devam ediyoruz. Burada kısa vadede yukarı yönlü hareketlerin e, hızlanacağını düşünüyoruz. üç yüz yetmiş beş arkasından üç yüz doksan ve dört yüzlere doğru bir hareketlenme görme ihtimalimiz çok çok yüksek. Tüpraş tarafında e, şişe tarafında da yine pozitif hareketler beklemeye devam ediyoruz. Burada beş günlük ortalama otuz yetmişin altına sarkmadığı sürece e, çok büyük bir sorun olacağını düşünmüyoruz. Yukarı yönlü hareketler devam edecektir. Yine e, beğendiğimiz kısa vadede Turkcell e, hissesini beğenmeye devam ediyoruz. Burada yukarı yönlü harekette yirmi altı çıkması bir rahatlama, e, hareketlerde hızlılık yaratacaktır diye söyleyebiliriz. Genel olarak e, bu hisselerde pozitif hareketlik olabilir. Bankalar tarafında da yine Batuhan abi söylediği gibi yerlilerin daha fazla iş yaptığını görüyoruz. Burada da Akbank'ın grafiğini beğenmeye devam ediyoruz. Özellikle kapanışını on beş yetmiş beşten yaptı. on altı seviyesinin üzerinde burada alımlar yeniden hızlanabilir diye söyleyebiliriz. Genel olarak benim diyeceklerim bugün bu kadardı. Herkese iyi seanslar diliyorum. Kolay gelsin.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.